Arkadaşlar şimdi kuzenim Kerem gidip telefonunu alacak. Ee, video çekecek o da kendisi de. Burada ben Kerem'e e, balonla şut çekeceğim. Anladınız mı? Yani ben de çekeceğim, o da çekecek. Ama ben şimdi e, efekt yapacağım şimdi. Kuzenim Kerem geldi. Gel Kerem burada. Ben şimdi
Islatırım. Harbiden seni ıslatırım. Narkotik boyutu atlatırım.
emanet şekil ha. Hey.
Ne diyor oğlum? O sırada ikimiz de ölmüşüzdür. Ben böyle hayatın amına koyayım.
Ya. Nasıl animasyonlu yorumlara yazın. Ee, Kerem aramıza altmış beş abone olacak birisi katıldı yanımıza.
Kim?
Ee, benim e, hani bizim eve hep geliyor yani öğretmen.
Ha?
Necla öğretmen.
Ha.
Kanalımı paylaştım, abone oldu. Necla öğretmenim, e, video, videomu izledin değil mi? Ders çalıştığım videoyu. Cidden bu arada Kerem, ben hem ders çalışırken videosunu çektim.
Biliyorum ki ben de bir keresinde çektim hayranlar.
Ben şimdi efekt, efekt yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi bir tane böyle bin tap şeyi var. Ben bunun sonuna kadar getirdim. Nasıl yaptın diye soracak olursanız böyle. Hadi. Kerem ben bunu bine kadar getirdim biliyor musun?
Oğlum kaç tane video çekmişiz bu bu dakikaya kadar.
Arkadaşlar bu arada cidden bir şey diyeceğim. Ee, nasıl bu ar bin, bin, bine getiren var mı?
Beş tane video çekmişiz neredeyse.
Ben getirmiştim. Hatta şimdi de tekrarını yapıyorum.
dokuz yüz doksan dokuzda kaldın.
Kerem cidden böyle bu arada. Bak, bak dokunsan bir şey olmuyor. Gördün mü? Arkadaşlar başka şimdi başka bir efekt daha çekeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar dalgona şeyini deniyoruz şimdi. Ee, tekrardan. Yes, tamam. Güzel.
Şimdi de ben e, şey sıralayacağım. Yani bunun yani tatlı. Baklava yani az severim. Altı.
Ben soğuk baklamayı çok çok severim bu arada.
Künefe.
Soğuk baklava çıkarsa benim için bir bire koysana.
Ya bizim şekerpare sınıfın birincisidir. Çünkü hep simit ayranların yanında o dağıtılır. Yok. Almadım. Bu arada bu konu. Türkiye suçlaç.